Evet, camcı Yahya Bey Ayşe Hanım'ın yeni taşındığı evinin 9 metre uzunluğundaki duvarı için ayna hazırlayacaktır. Bu bilgileri Yahya Bey boyu metre cinsinden aşağıda verilen aynalardan hangisini duvara sığdıramaz? Evet, boyu 9 metre uzunluğunda duvar için bir ayna hazırlayacaktır. Evet, boyu 9 metre olacağı için bakın şöyle bir dikdörtgensel bir şey çekecek olursak boyu 9 metre olacak. Buna göre Yahya Bey boyu metre cinsinden aşağıdaki verilen aynalardan hangisi duvara sığmaz? Bu duvarın içerisine sığması için 9'dan küçük olması lazım. Bir boyutunun uzun kenarının. 9 yerine karekök 81 yazabiliriz. O zaman karekök 81'den küçük olan sayıyı almamız lazım. 4 karekök içerisine 16 olarak girer. 16 ile 5'i çarparsak 80 olur. 6 karekök içerisine 36 olarak girer. 36 ile 3'ü çarparsak 108. 6 karekök içerisine 36 olarak girer. 36 ile 2'yi çarparsak 72. 2 karekök içerisine 4 olarak girer. 10 ile çarparsak 40 olur. Doğal olarak kök 108 kök 81'den büyük olduğu için bu duvarın içerisine sığmaz bu boyut. Cevap B seçeneğidir.